Dostlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir içerik çekeceğiz. Bugün farm atmayacağız. Premium'u olmayan, elinde düşük miktarda nakit olan arkadaşlar için bir deneme yapacağız. Ben de ilk defa deniyorum. Diğer oyunda bunu denemiştim. Diğer oyunda bu şekilde kar elde etmiştim ve paramı katlamıştım. Bakalım bu oyunda da aynı taktik işleyecek mi? Birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hadi videoya geçelim. Arkadaşlar videoda Priest Later artı 6 basacağız. Yani artı 7'ye basma oranları biraz daha düşük olduğu için artı 6'ya daha rahat geçiyor bu ürünler ve artı 6'da satması biraz daha karlı. Güncel piyasada 700K'ya satılıyor. Ben birkaç tane denedim ama böyle yüklü miktarda denememiştim ve 700K'ya gerçekten satabildim dostlar. Eğer premiumunuz yoksa, eğer oyuna yeni başladınız ve para kasmak istiyorsanız ve oyuna cebinizden para vermek istemiyorsanız bu taktiği deneyebilirsiniz. Ben yaklaşık 10M harcayarak bu taktiği sizler için deneyeceğim dostlar. Bakalım 10M vereceğiz. Ne kadar alabileceğiz? Birlikte görelim. Üstüme önce bir set göğüslük alarak başlıyorum. Bu iş biraz sıkıcı. Yani bilgisayarın başına durup tek tek upgrade yapmanız gerekecek. Ama şöyle söyleyeyim ben size. Bence bu işte para var. Kesinlikle bu işten kar edeceğimizi düşünüyorum. Ön söz olarak bunu söyleyebilirim. Arkadaşlar ilk başta full çanta yaptınız diyelim. Hepsi zaten artı 3'e banko geçtiği için artı 4'e sallayabilecek kadar common upgrade scroll alın. Yani 93 adet. 93 adet common upgrade scroll. 2M 790K para verdik, aldık. Ve 31 adet Priest Later göğüslükle işe başlayacağız. Bilginiz olsun dostlar. Burada yapacağınız işlemi hızlandırmak için kesinlikle şu no animasyon tikini işaretlemeniz. Bunun artı basmada herhangi bir sıkıntısı yok. Evet, inventory'miz full diyor. Bir tane BG atıyorum. Onu da sonradan çekeriz. Bir tanesi illa artı 4'e geçerken yanacaktır. Şimdi ben bunları hızlıdan artı 4'e kadar sallayayım. Artı 4'ten sonra kaç tane geçti, kaç tane yandı birlikte tekrar inceleyelim. 10M'i katlayabilecek miyiz yoksa zarar mı edeceğiz göreceğiz arkadaşlar. Videodan ayrılmayın, kesinlikle sonuna kadar izleyin dostlar.
What comes after the after? Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heaven on the way, don't you know I'm up?
Up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, bop, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum, body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum, body, ah, ah, body, ah, ah. I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the greatest, the great I am. The lion and the lamb, lion and lamb. If you wanna wake up, there's
Dostlar, bütün itemleri artı 4'e gönderdik. Bir tane yandı. Onun yerine zaten 31. olanı aldım. O BG göndermiş olduğum. Bir tanesini de yanlışlıkla iki kere basıp artı 5'e göndermişim. The Est arkadaşımıza da buradan selam olsun. Kendisi videolarımızı takip ediyormuş. Oyun içinde PM attı. Çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumları için, desteği için arkadaşımıza. Oyun içinden PM atarsanız bu şekilde çok sevinirim. Videoya da denk gelirseniz sizlere de selam göndermek isterim. Şimdi bütün ürünleri artı 5'e gönderelim. Tekrar animasyonsuz göndereceğim. Bakalım kaç tane artı 5 alacağız dostlar. Arkadaşlar 29 tane artı 4'ü şu anda artı 5'e sallıyoruz. Birinciyi aldık. İkinciyi aldık. Yalnız benim yaptığım bir hata oldu. Bunu da şimdi söylemek istiyorum size. Evet, peş peşe çatır çatır. Evet, yangın yeri buralar. Ne oluyoruz? Bir dakika. Bir kamp değiştiriyorum. Yani pek etkisi olacağını sanmıyorum. Bunlar hurafe ama gerçekten değiştirmek istiyorum. Peş peşe bu kadar yanması üzdü gerçekten. Yani artı 5'e bu kadar yanmamalıydı. Ben yaptığım bir hatadan bahsediyordum. Göğüslükle başladım. Full bag'i göğüslük doldurdum. Siz bence sıra sıra doldurun. Çünkü çok fazla göğüslük çıkacak burada. Bu işte çeşit önemli. Bir sıra göğüslük, bir sıra donluk, bir sıra kafalık, bir sıra kolluk ve bot şeklinde doldurursanız sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi ben bir Dorion 8'e geçtim. Yani bir anda peş peşe bu kadar yanması harbiden üzdü beni. Ha, bu da yandı ya. Yani bu iş böyle değildi arkadaşlar. Bakalım. Sanki zarar yazacak gibi ama umarım döner yani buradan. Böyle biraz daha peş peşe geçmeye başladı. Biraz versin yani. Yani bu iş gerçekten fakirin ümidi. Bu iş fakirin umudu. Bu iş fakirin ekmeği. Herkes oyuna para yatırabilecek durumda değil. Ama en azından hani bir 10M bir siteden çekip Ya da mining yapıp crafting'le uğraşıp toplayıcılıkla uğraşıp hani bir 10M kasıp bu işe girişebilir arkadaşlarımız. Yani durumu iyi olmayan kişilerin de bence oyunu oynama imkanını yükseltecek bir farm çeşidi diyeyim. Bu da çünkü bir farm. Burada da bir emek var. Elle oturuyorsunuz bu şekilde upgrade yapıyorsunuz. Tek tek item basıyorsunuz. Gerçekten yani sıkıcı bir iş. Sıkıcı bir iş ama umarım bizim için getirisi olan bir iş olacak. Bakalım şöyle kaç tane artı 5 aldık. Ya fena almadık. Başta çok fazla yanmasına rağmen şu anda fena almadık. 16, 22. 22 tane artı 5 aldık. Bakalım 22 taneyi artı 6'ya bir gönderelim. Tekrar kamp değiştireceğim ya. Yani bir Dorion 8'deyiz. Bir Dorion 7'ye bir geçelim. Dorion 7'de atalım bunların hepsini artı 6'ya. Çünkü kamp değiştirdiğimde upgrade geçmeye başladı. Bu şekilde de bir totem yapmış olalım dostlar. Yani bu işi varsa kardeşiniz, eşiniz, dostunuz oyunu oynayan onunla birlikte yapabilirsiniz. Ya da bir ekipseniz mesela oyuna para yatırmak istemiyorsanız böyle imece usulü herkes birine çalışır bir gün, ertesi gün birine yapılır gibi gibi de yapabilirsiniz. Yani güzel bir piyasa olacağını düşünüyorum. Şimdi bu sefer animasyonlarımız kalsın. 22 taneden kaç tane artı 6 alacağız? Şu ana kadar zaten 4.5 M para harcamışız. Gördüğünüz gibi 5M 400K paramız kaldı. Şöyle zaten kaç 1.4'ünü geri aldık. Yine yanmalar başladı. Bu da yanarsa tekrar kamp değiştireceğim. Bu da yandı. Abi tekrar ben Dorion 10'a bir geçeyim. Bir Dorion 10'a geçeyim. Ya bu işten kar etmek istiyorum. Gerçekten hani kendim için değil, bu işten sizin için kar etmek istiyorum. Bu işten sizin için bir şeyler kazanmak istiyorum ki oyuna illa para yatırmak zorunda kalmayın. İlla oyunu para yatırarak oynamak zorunda kalmayın istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada devam edelim bakalım. Bir preview atayım. Yani çok mata itemler değil biliyorum. Letter basıyoruz ama yani dediğim gibi buradaki amaç başka. Buradaki amaç oyuna para vermeden sizleri oynatabilmek arkadaşlar. Bir de düşük sayılarda bu işi yaptığımızda kazanma oranımız daha da azalıyor tabii ki. Gene tekrar yanmaya başladı çok fazla. Şu anda artık daha kamp değiştirmenin de bir anlamı yok. Hurafelere çok fazla kulak asmaya gerek yok. Normalde bu kadar fazla yanmıyor inanın. Yani biraz daha fazla geçmesini beklerdim. Bakalım ama daha son sözü söylemedik. 22 taneden kaç tane alacağız? Daha son sözü söylemedik arkadaşlar. Varsa sizin de bu şekilde later basma taktiklerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Diğer arkadaşlar da faydalansınlar. Belki başka bir usulü vardır. Şöyle yaparsak biraz daha alıyoruz biz. Taktikte ilerleyebilirsin diyebileceğiniz şeyler varsa lütfen paylaşın dostlar. Çok sevinirim. Evet, şu anda bakalım. Paramızın yarısını neredeyse harcadık. Kar mı ettik, zarar mı ettik göreceğiz. 10 tane aldık. 10 tanesi de 700K'dan versek 7M para yapar.
Şu anda kaç para harcadık? Yani 5M harcadık. 2M kar ettik diyebilirim. Şu 300K'yı da artık pazardaki vergiye sayın siz. 5M'de 2M kar ettik. Bakalım eğer şansımız yaver giderse 10M'de de 4M falan kar ederiz. Şimdi göğüslükleri şöyle atalım çantamıza. Göğüslükler çantamıza dursun. Göğüslük almayacağım daha fazla. Paranın kalanıyla gene bir çanta daha yapacağız. Şu artı bir burada kalsın. Onunla hiç uğraşmayalım. Karışık bir çanta yapalım şu anda ve tekrar geçelim bakalım 5M'imizi de harcayalım. Dostlar ben şimdi animasyonları kapatarak tekrar bu çantayı artı 4'e kadar yürüteceğim. Artı 5'e vesaire atarken birlikte kontrol ederiz kaç tane geçecek.
Places I could take you, lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, bap, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah.
Dostlar bu sefer artı 4'e geçerken 2 tane yaktık. 32 tane inventory'miz 30'a düştü. 30 tane daha Common Upgrade Scroll alıp hızlıca artı 5'e atıyorum hepsini. Bakalım kaç tane artı 5 alabileceğiz. Bu defa da artı 5'e epey bir yandı. Sanırım oyunun RNG'si bu sefer bizim yüzümüzü güldürmeyecek gibi hissediyorum. Yani bu kadar çok sık yanıyorsa bu pepper'ların gerçekten fiyatı uygun. Hani 700K'dan satılması şaşırtıcı. Ya da şu anda bana bir şanssızlık denk geldi diye düşünüyorum. Çünkü bakarsanız epey bir yanma oranı yüksek. Ama biraz toparladı gibi. Şimdi peş peşe geçiyor. Yukarıda biraz peş peşe yandı. Şöyle artı 6'ya geçerken bir yüzümüz gülse de böyle peş peşe geçirsek hem güzel bir içerik çıkartmış olabilsek hem de güzelce bu işten kar edebileceğimizi görebilsek harbiden çok sevineceğim. Evet, ne kaldı elimizde bakalım. 8, 16, 22. Gene 22 tane artı 5 çıktı. Sanırım bir önceki partide de 22 tane çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir 22 tane daha Common Upgrade Scroll'u üstüme aldım. Bakalım 22'den kaç tane artı 6 alabileceğiz. Bu sefer animasyonları da açıyorum. Umarım bol bol artı 6 alalım arkadaşlar. Şöyle peş peşe geçse diyecektim ki kafadan bir tane yaktık direkt. Ya süreç çok sıkıcı. Hani süreç inanılmaz sıkıcı. Ben size kaç dakika sürdüğünü de video kaydından paylaşacağım. Çok fazla durup duraksamadım yani. Videoyu hızlandırarak paylaşacağım tabii ki de.
Ama yani bakıyorum şu anda, şu ana kadar zaten bir 33 dakika olmuş. Yarım saat geçmiş. Yani farm eğer tutarsa, inanın tutarsa farm yaparak bu kadar hızlı para kasılmaz yani. Onun da hesaplamasını yapacağım. Bu çapçalar da geliyor. Ben memnunum arkadaşlar, gelsin. Makrosu, hilesi, ıvırı zıvırı oyundan uzak dursun gerçekten. Şimdi artı 6'ya hemen bir kolluk atıyoruz. Bak oyunu övdük, iyi dilekler söyledik ve hemen artı altımızı bize verdi. Oyunu övmeye böyle devam edelim arkadaşlar upgrade yaparken. Mesela şu demircinin yakışıklılığını, demircinin asaletini görüyor musunuz? Ağzındaki dişler, yani olmayan dişleri. Kim düşünmüş bu arkadaşı böyle tasarlamayı? Kim yapmış bu güzelliği? Yani daha başka bir figürüm yoktu. Yani şuraya kanatlı manatlı melek tarzı bir şey koysanız da yüzümüz güldükçe teşekkür etseydik. Bu dayıya teşekkür edesimiz de gelmiyor yani. Şuraya baksana, bu dayıyla karşı karşıya burada iş yapmaya çalışıyoruz. Dayı elinde bir tokmak, sanki yandıkça itemler bana vuruyor gibi hissediyorum tokmağı. Orada da zaten ince bir mesaj olabilir o tokmağın kısmı. Bakalım. Bu sefer biraz daha fazla aldık gibi artı 6 arkadaşlar. Şu anda böyle yavaş yavaş zaten ses tonum, enerjim değişmeye başladı. Siz de hissetmişsinizdir umarım. Son iki tanesini de ver diyecektim de bir tanesini yaktı. Bari bunu ver ya. Bunu verdi. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle üstümüzü derleyelim, toplayalım. Bunları da çekelim. 62 tane artı 1 later aldık. 62 tane artı 1 later'dan arkadaşlar 24 tane artı 6 geçirdik. Üstümüzde 10M paramız vardı. 10M 581K para kaldı. Biz bunların tanesini gerçekten 700K'dan pazarda şu anda satabiliyoruz. Bugünün tarihini de ben size söyleyeyim. 25.02.2024. Şu anda 700K'dan sattığımızda 16M 800K bir paramız geliyor. Arkadaşlar 16M 800K'nın da pazar vergisi 336K. %2 vergi alıyor Rise Online pazardan. 336K vergiyle düştüğümüzde zaten üstümüzde bir nakit var şurada. Bu nakitten hesaplayalım. Hiç lafı dolandırmayalım. 10M verdik. 16M 800K para aldık. Yani 10M'e 6M 800K kar ettik. Bence güzel. %100 kar zaten beklemeye gerek yok. %68 kar yaptık. Yani bu işlemle. Bu işlemi akabinde bu itemleri satacaksınız. Artık 16M'le yürüyeceksiniz. Hadi 16M'le bu kadar kar edemeyin. 16M 20M olsun, 20 işte 30 olsun vesaire vesaire. Yani %50 ortalama kar marjı var bu işte. %50 ile hesaplayabilirsiniz kar marjını. Çünkü ben hani ortalama bir şanslıydım gibi düşünüyorum. Çünkü bayağı bir peş peşe de yaktıklarımız oldu. Ama hani siz gene de düşükten alın hesabınızı. %50 kardan hesaplayın. 10 verdik. İşte 15 oldu. 15 verdik. 22,5 oldu gibi gibi katlaya katlaya ilerleyebilirsiniz. Tabii bunların süreçleri de var.
Satış süreci var. Burada upgrade süreci var. Bakıyorum şöyle bir 40 dakika olmuş video kaydındayım. Yani bunun 10 dakikası konuşmayla vesaireyle geçmiş olsa, giriş konuşmaları vesaire desem 30 dakika. 30 dakika boyunca uğraştım. Upgrade yaparak uğraştım. 10M para harcadım. Karşılığında 16M 800K para aldım. 30 dakikada 6M 800K kar ettik. 6M 800K masrafsız farmladık arkadaşlar. Şu anda premiumunuz yok. Şu anda pot masrafınız, raw masrafınız, repair hammer masrafınız, hiçbir şeyiniz yok. Boş bir şeyiniz var. 10M para attınız. 6M 800K kar ettiniz ve 30 dakikada bu işlemi sağladınız. Bence harika, harika, harika. Bu oyuna para yatırmadan başlamak isteyen arkadaşlarımız için çok önemli bir rehber olacaktır. Kesinlikle bu videoyu arkadaşlar, en çok bu videoya yorum istiyorum ki çok sayıda insana ulaşalım, çok sayıda insana dokunalım. Yani durumlar bu haldeyken, geçim sıkıntıları varken kesinlikle bu taktiği, bu yöntemi deneyin arkadaşlar. Eğer oyun oynamak, bir şeyler yapmak istiyorsanız paranızı bu şekilde katlayıp çarınızı dizip itemlerinizi alıp premium ve pus itemlerinizi alıp keyif almaya başlayabilirsiniz. Ama sabır, sabır, sabır. Bu işte kesinlikle sabır gerekli. Acele etmeyeceksiniz dostlar. Bilginiz olsun. Çok güzel, eğitici, bilgilendirici bir video oldu arkadaşlar. Herkesin yararına olacağını düşünüyorum. Kesinlikle bu videoyu bu dakikaya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.